Aga ADC robot falan değil ya bu adam. Bam! Sen de report zaman. Bugün MobileLegends oynuyoruz. Mobile Legends'te klasik oynuyorum. Klasikte Hilda şampiyonunu oynayacağım. Bildiğiniz gibi Hilda oynamıştım. Kulüp maçında Kyojin vs yaptığımızda Hilda oynamıştım ve gördüğünüz gibi gücü çok fazlaydı. Şimdi de klasikte oynayacağım ve şu anda karşımda Helcurt var ve Helcurt'u bu arada bir şey değil mi? Ne biçim öldürürüm. Herif bana hasar bile veremiyor zaten. Hop şöyle kalkan gelecek. Kalkanı bekletiyorum. Hop. Ya bana hiçbir şey yapamaz bu arada bu herif. Ama şimdi yapabilir. Çünkü hem kalkanım da yok. Kalkan geldiğinde hep oynayacağım. Nasıl geri çekiliyor ama herif. Şöyle canımı yenileyim. 3 kişiler bu arada. Niye 3 kişiler onu da bilmiyorum bu arada. Neyse Red'e gitti büyük ihtimalle Helcurt'tan. Veya base attı, ikisinden biri. Ki ikisi de mantıklı bir şey. Evet şimdi. Bu arada sezon bitiyor. Yani sezon 16 bitmek üzere. Sezon 17 gelecek. Sezon 17 geldiğinde oyun çok fazlasıyla değişecek. Yeni kahramanlar gelecek. Artık oyunun arayüzü değişecek. Yani bir sürü şeyler olacak. Güzel ışınlanmayla kaçtım ama burası birazcık tehlikeli. O yüzden buraya bir destek istiyorum. Umarım gelirler. Atlayacak bu arada. Helcurt atlayacak. Uzaktan uzaktan XP almaya çalışıyorum. Ve canım elimden geldiği kadarıyla üstte tutmaya çalışıyorum. Çünkü elimden yani canım az, az olursa ölme ihtimalim var. Ki bu arada galiba bizimkiler buraya gidiyorlar. Burger da buff almamış. Pençe yani ilginç şu an ilginç bir oyun oluyor. Onlara gittiler zaten. Evet güzel. En azından burası benim de ve ben 4 seviye olacağım. Ama bizimkilere azıcık destek yapmam lazım. Çünkü benim bildiğiniz gibi altımda bir tane bar var ve barı doldurmam lazım elimden geldiği kadarıyla. Hayır ya. Taş açtırı var o herifin. Ya ama asist vermedi. Ne oldu ya orada? Bir şey oldu orada. Çok ilginç bir şey oldu bu arada. Neyse. Asist alamadım ya. Of. Evet şu anda ama güzel durumdayım ben ama asistim yok. Hasar çıkaramıyorum. Şimdi kalkanla gelecek. Evet güzel. Kalkanla oynamak en iyisi. Ya ben böyle oynayacağım full büyük ihtimalle Hilda'yı. Full kalkanla ama bizimkiler arasında bir de bir gidip destek mi versem? Oğlum bir 3 mid lansot yapıyorsunuz. Bir 3 mid ana bir yapıyorsunuz. Nasıl bir şey? O da yanlışlıkla ilk skill'i açtım ama ilk skill ilk bu arada birinci seviyedeyken. Çok güzel ben aldım bu arada.
Ama işte o çalıya girseydim biliyorsunuz mu ölmezdim ama hem red aldım hem de kill aldım. Bu benim için çok güzel bir şey. Yani ADC elimden geldiği kadarıyla düşürdüm. Belki şu an 1300 ki ben bile 1800'üm ve şu anda bildiğiniz gibi altındaki bar her daim yükseliyor. Bu yüzden benim için güzel bir şey. Çıkmış yani Global bir böyle bir şey tavsiye ediyor. O yüzden Global bir ne yapıyorsa onu yapacağım. Hop geliyorum. Sen beni aldın mı koçum? Taş açtırı olabilir. <laughs> Enayi. Hadi şu kuleyi alalım o zaman. Vur kuleye. Şuna yine bak şu anda bile gücüm birden belli. Abi bu kahraman çok bozuk bir kahraman ya. Aldous falan ama Aldous en azından stack kazan yani. Bunda hiçbir şey yapmanıza gerek yok ki ya. Bu kahramanla şu barı tamamla bitiyor abi. Ama Erkut da birazcık sattı gibi ya. Destek istiyordum şu anda destek. <laughs> Onlar destek istesin şu anda. Şey de var. Çalıya gitmem lazım şu anda. Çalıda en azından hem HP falan alırım. Bak bak ne ölmüyorum ya. Ne biçim hasarım varsa. Franco olmaz işte. Uy çekiyordu yalnız. Fake atayım diye uğraştım da. Herif çekiyordu lan bu adam. Ama bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Abi çalıda <laughs> beni alamaz. Oha 4-5 kişi geldiler. Helal takım oyunu yapın falan dedi. Her kutu alındı, evet güzel. Lance'da gidiyorum. Tamam bizim Franco birini çekemedi ama. Beyin denen herif. Güzel pençesi varmış. <laughs> Yanlışlıkla bu da şey attım. Franco'ya ulti attım. Normalde Irredel'e atacaktım ama benim yanıma bu şey geldi. Franco. Elkut ben geliyorum. Ama güzel oynadı ya ki ben bir de solo kahramanıyım sonuçta. Yani benden pek de pek bir şey beklenilmez bu adam. Tamam kuleyi vermeyeceğim. Kuleyi satmayacağım daha doğrusu. Bu herifi zorlamayacağım. Ben ultim de yoktu. Yani o yüzden zorlamaya gerek yok. Canım nasıl git ya. Beni sal. XP kasıyorum şuradan ne güzel.
Bir can çalmam da var. Üf. Ki amblemim sayesinde bu da. Can çalmam. Çünkü hala Fanny'nin amblemi olduğundan dolayı fakiriz ya. <laughs> Biletlerimi hep harcadığım için biletlerle şey yapamıyorum. Atsana bunu ultiyi ya. Niye atmıyorsun? Üf, ama burada çok güzel minyon var ya. <laughs> Kusura bakma ama ben bunu sana bölüşeceğiz ya artık. Niye kimse yok oyunda? Oy. İşte bak bunu ilk defa gördüm abi. Oyun burada kendisini belirliyor abi. Bozuk oyun. <laughs> Güncelleme yemesi lazım. Ölmüyorum ki abim. Sen beni çekiyorsun, kule altına alıyorsun ama ölmüyorum ki. Ya kızdım olay abi. Şimdi ben bedava asist almıştım videoda ya. Veya kill almıştım, ikisinden biri. Of. Neyse, umutsuzluk timi tamamlıyoruz en azından. Umutsuzluk olduğunda hem asistle hem de bir şeyler yapmaya çalışırım. Aa, bu herif kaplumbağa almış. Çok güzel sayfa hadi. Lancelot vur onu. Tamam, güzel. Ben asist de razıyım çünkü gençler. Benim için asist daha da önemli. Yani ikisi de kabul benim için. Oy, çok güzel çekti, çok güzel çekti, çok güzel çekti. Çok güzel, mükemmel. Takım oyunu abi. Takım oyunu en sevdiğim şey ya. Bu oyun en güzel takım oyunu ya. MobileLegends güzel oyun ama önemli olan takım oyunu yapabilmek. Takım oyunu yapabilirseniz zaten her türlü hem maçta kazanırsınız hem maçta şey yaparsınız. Ama evet, bu kötü oldu. Lancelot öldü. Beyler geliyorum. Çok güzel tek attım. Roger. Şimdi sana geliyorum kardeşim. Oo, bir de Erkut da var. Siz eşit mi gidiyorsunuz la? Gel buraya, gel gel. Yakaladım ki her türlü. Çok fazla kişiler. Ölmüyor karakter. Ölmüyor karakter. Şak şak şak. Can eliyorum beyler, geliyorum hoppala. Ölmeyen karakter yapmışlar. <laughs> Aga be. Hilda çok, bu arada bir şey değil mi? Harbiden çok güçlü lan. Bu ne böyle karakter mi olur?
<laughs> Neyse güzeldi. Abi yok herif. Bu karakter abi banlanılı. Yakında şey gelir ya. Banlanılmaz bu karakter ama şey olur bu karaktere. Nerf gelir. Abi full asist full bir umutsuzluk bir ya. Bir tane 7 denizinde abi herif ölümsüz oluyor. Şimdi bir de korkunç silah zırh şey çıkacağım çünkü yani beni görenler şimdi full kalkan falan çıkacaktır veya adına falan çıktı ki gördüğünüz gibi Franco öyle yapıyor. O herifi teklerim artık yavaştan. Hayda geçmiş olsun. Tek. Nasıl ama tek? Mua. Abi karakter çok zevkli ya. Ben bu karakteri var ya 32K yapıp alırım da. Mistik Ligi'nde pek bu meşhur bir kahraman değil ya. Abi çok güzel vurdu, çok güzel vurdunuz da. Hayda Lancelot. Kim çekildi? Tamam ben asistimi aldım sana alabileceğim kadar. Ama beyler alın onu. Anlatan kuleyi biri tanklıyor. Hanabi tanklıyormuş. <laughs> Garibanım. Uy canım az lan, bir şey değil mi? Canım az. <laughs> Güzel. Kill aldım en azından. Evet güzel durumdayım şu anda. Ben şey almıyorum. Mavi almıyorum. Alabilen alır. İsteyen alır. Evet son mesajlarımı görüyorsunuz. <laughs> İlle çok güçlü. Ben bunu kapak fotoğrafı olarak koymuşumdur bu mesajı da. Abi herifi şey yapma bu arada ya. Herif şey yapıyor herif. Gördünüz. Herif yani. Güzel Türkçem bu arada. Evet şu anda burada bekliyoruz. Uy, hasarı gördünüz mü? Tek yedi hack dedi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben istesem şu anda full hasar çıkarım da. Neyse. Global bir ne yaptıysa onu yapalım. Ya hem ölmeyeyim. Bak hem ölmeyeyim hem hasarım var. Abi şu an hem hasarım var hem de ölmüyorum. Ne güzel bir şey. Bir de şeyi de çıktım ya bir de. Korkunç silah. Şimdi Hild ulti ile tek yiyecek yani. Şu anda Erdal ulti ile tek yiyecek. Şuradan gider herif bu arada. Gördün mü acaba benim? Neyse şunu alayım da. Güzel. Selon'da zaten stack kasıyor. Stack kasan bir şampiyon olduğu için rahatız şu anda ya. Ama var ya buradaki bütün şeyleri almışlar. Burayı da kim almış? Şarkut almış. Ah be bu kötü oldu. İkisi de eşit gittiler.
Tamam. Güzel bir fake attım burada Franco'ya. Bunu da gördünüz ama büyük ihtimalle çekemezdi yine de. Bak normal herif ben şimdi şöyle gitseydim çekiliyordum. Ama böyle yaptım ve herif normalde şuraya attı. Zaten gördünüz, ben niye bunu anlatıyorum ki? <laughs> Neyse. <laughs> Kendimi övüyorum işte. Abi İrdral tek yiyor ya, canı gördünüz. Aga ADC robot falan değil ya bu adam. Bam! Sen direkt post ama 3200 hasar. 3228 hasar gördünüz. Abi tamam, bitti oyun. Oyunu şu anda ne için oynuyoruz ki? Verin sırrı gidelim eve. <laughs> Alt uçu ultini hop tek. 3300. Şu andan can can. Oy Midas'ı da çıktım. Evet şu anda var ya ben ölümsüzlük olarak yani ölümsüzlük çıkacağım bu arada ya. Boş ver abi kanatları. Şu anda bana kim kritik vurabilir ki? Hiç kimse. Ölümsüzlük çık. Var ya ölümsüzlüğün adını buldum işte. Çar ölmüyor. Esmer gibi bir şey ama bu Esmer'den daha da güçlü bu arada sanırım. Değil mi? Ben yanlış düşünüyor olabilirim bunu. Ölümsüzlüğüm olsa var ya şu anda ne biçim girerim. Korkmadan girerim. Aa herif. <laughs> Ulti attı. Doğru aldı bizim ana bir çok güzel. Gel buraya gel gel. Çek onu. Aga be güzeldir miydim? Ya abi sal işte. Hasarım şu anda senden daha fazla. Bunu sen de biliyorsun sonuçta. Neyse. Lordumuz çıktı. Bu güzel bir şey. Şimdi bu Lord'la oyunu bitirebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de bu benim kendi tavsiyem. Yani kendi düşüncem. Abi Franco'ları olması da böyle bir şey tabii ki de. Ya ulti. Çok güzel. Tek yedi. Çok... Oha Roger. Bir mi? Roger bayağı fazla vuruyor. Ya Franco sen de. Tövbe estağfurullah. Bir şey demek istemiyorum ya. Karşılasın diye. İşte yani şimdi sen bu çok daha kötü Franco. Eminim bu konuda. Giremem. Çekti mi? Çektim. Ya ama attım kişi de. Neyse ama yalnız bir şey değil mi? Tanka bile vurduğum hasar peki. <laughs> Abi herif korkuyor. Herkes benden korkuyor bu arada. Yani kankam Hilda'ya da öyle peşinden koşmazsın bu arada. Oy, ben mi verdim o hasarı? Çüş deve. Nasıl bir hasar lan öyle? Abi çok ya bu Hilda bozuk ya. Bu arada Hilda bir şey değil mi? Bariz bozuk bir kahraman ya. Bu herif bu ne böyle böyle bir şey yok böyle. Ben Suriye.
<laughs> Abi nasıl korkuyorlar ama benden. Tek evine ölümsüzlüğüm var oğlum, artık ölümsüzlüğüm. Şimdi başka çıkabileceğim bir item var ama evet, bunu düşünüyoruz. Sizce? <laughs> Daha da tilt etmek için. Evet şimdi. Peki nasıl, neyse bizimkiler Google'ı alır zaten. Aga be. Işınlanmam kötü gitti. Yapacak bir şey yok. Üzüldüm şu anda. Kalbim kırıldı. Bizim Hanabi'miz nerede? Abi ışınlanmam gitti ya. Uy. Helcurt'a bak. Herif alttan oyun bitirmeye çalışıyor. Neyse ki bizim Cecilion alır onu. Lane ittirelim şöyle. Minyonlar eşit zamanda gelirse oyunu bitiririz. Şu an herifler de en mantıklısını yapıyor. Minyonlar eşit bir şey zamanda gelmesini sağlamıyorlar. Ki bizimkiler de full şu anda kill peşindeler. Ölmüyorum ki aga. Bir şey diyeyim mi? Şeyden ne biçim hasar yemişimdir bu arada. Abi kule hasarı gözükmüyor. Bir şey diyeyim mi? Kule hasarı gözükse neler neler. Bu arada ne biçim hasar yemişimdir kuleden ya. Bunu çıkacağım. Antik zırh. Bu daha mantıklı bana göre. Abi Lord görmüyorsunuz mu? Öldünüz ki şimdi sen. Sen onu öldün. Herif bizi olduğun için öldün. Geri çekil aga bak. Geri çekil. Ben ölmeyi razıyım. Aa, herifler yok. Franco demek ki oradaki şeyi oluyor, tamam. Lord çıktı. Lord'u savunuruz. Çünkü Hanabi'miz var. Sattı bu arada bu. Oo abi bizim ADC tek yedi bu adam. Bizim ADC niye öyle bir şekilde tek yedi ufacık bir fikrim yok bu arada. Neyse ben biz atmam lazım. Bizim Lord'u Cecilion doğuyor bu arada. Cecilion'la alabiliriz. Lancelot bu da. Abi bir şey diyeyim mi? Satıyorsunuz maçı. Abi önde olduğumuz maçı biz niye geriye şey yapıyoruz ki? Sürtüyoruz. Ama helal olsun Cecilion'a. Güzel oynadı herif.
Şimdi ben bir canımı yenileyeceğim. Base'e gideceğim yani. Antik zırhım var zaten. Yani artık şu anda fiziksel savunma yediğim için Roger'da da bana pek tek atabileceğini zannetmiyorum ama abi hız butu çıkabilirim ya. Çok yavaş geliyor karakter bana. Ve Elkut da bir lot, bir TF kazandıkları için <laughs> epikler diyor ya bir de. Nerede bunlar? Tamam, şurayı savunun. Çok güzel. Sattı bu adamı. Şöyle ben canımı şey yapayım. Hı. Güzel, Lancelot karşılığında iki kişi aldık. Güzel, bizimkileri satmadım. Güzel. Ulti atacak. Vur vur, kuleye vur sadece, hiçbir şey yapamazlar. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde oyunu kazandık. Evet, yorum sizin tabii ki de. Nasıl bir oyundu? Bu size kalmış bir şey. Mip olmuşum. 11.9, 16 kill, 2 ölmez ve sadece 9 asistle, yani güzel bir şekilde başladı. Birazcık kötü oynamış olabilirim. Çünkü başladı hiç bir şekilde hasarım yok. Şöyle bizimkileri beğeneceğim. Bu da ADC'yi beğenmem sadece. ADC çok kötü oynadım. ADC'nin oynama şeklini hiçbir şekilde beğenmiyorum. Hasar ve şu anda yeme hasarımı merak ediyorsunuz mu? Görüyorsunuz. 107k hasar, 146k'da hasar almışım. Yani ikisini de eşit bir şekilde tutmuşum. Bu çok güzel bir şey bence. Her neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.